Merhaba arkadaşlar. Şimdi Prezi nasıl kullanılır size onu anlatacağım. Ee, Prezi öncelikle satın alınması gereken bir üyelik. Yani otuz gün boyunca bedava kullanıyorsunuz. otuz gün sonunda ücretli hale dönüyor. Öncelikle prezi nokta com'a giriyoruz. Hem bilgisayar sürümü var hem internet üzerinden kullanabilirsiniz. Bilgisayara indirdiğiniz sürüm internete bağladığınızda yaptığınız sunum internet sitesine yükleniyor. İnternet üzerinden yaptığınızda bilgisayardaki programı açtığınızda da tekrar indiriyor ve aynı yerden devam edebiliyorsunuz. Öncelikle bir üyeliğiniz olmalı. Ben kendi üyeliğime gireyim. otuz günü niye belirttim? Şimdi otuz gün içinde sunum yapacak arkadaşlarımız var ve otuz günden daha fazla sürede sunum yapacak arkadaşlarımız var. Son günler yaklaştığında yeni bir hesap açıp yapmış olduğu taslağı indirip tekrar yeni açtığı hesaba yüklerse para vermeden <laughs> kullanmaya devam edebilir. Şimdi sıfırdan bir sunum oluşturacağız. Burada gördüğünüz gibi ana sayfada sunum çeşitleri var. Ee, şimdi bizim ne kadar yapacağımız belli değil. Kaç sayfa slide yapacağımız. O yüzden yeni slide deyip, yani new Prezi deyip nasıl boş sayfa açıyoruz onu göstereyim. Bu şekilde bir ekran gelecek. Size eğer uygun olanları varsa tek tek deneyebilirsiniz buradan. Yani birçok seçenek var. Ama Start Blank Prezi dediğinizde sadece beyaz bir sayfa gelecek bize. Yani sıfırdan komple slide'ı kendimiz oluşturacağız bu şekilde. Nasıl kullanılıyor onu izah edeyim. Öncelikle arka plana bir resim koymamız gerekiyor. Atıyorum Süleyman Demirel Üniversitesi'nin logosunu koyalım biz arka plana. Hani asıl oynayacağı fontu koyacağız. Ondan bahsediyorum. Bunu nasıl koyacağız onu göstereyim. Insert deyip image deyip buradan ekleyeceğimiz resmi seçmemizi istiyor. Logoyu seçtik. Bu şekilde geliyor şu an. Şu ayarlar kısmından ekranımız dörde üç, on altıya dokuz ayarlanabiliyor. Bizim dörde üç ayarlamamız ideal olacaktır. Çünkü sunum yaptığımız salonda dörde üç yansıtıyor ekrana projeksiyon.
Resmimiz yüksel, yüklendi. Resme büyüklük, küçüklük ayarı verebiliriz. Mesela bizim resmimiz bu. Ve şöyle bir Prezi oluşturmak istiyoruz. Misal şu noktadan başlayıp şöyle dolanarak gitmesini istiyoruz. Şurada şekiller var. Her bir sunumda nasıl bir şekil geleceğini buradan istediğiniz şekilde belirleyebiliyorsunuz. Atıyorum yuvarlak gelecekse bunu tutup buraya çektiğinizde geliyor ve bunun içini ayarlıyorsunuz. Bunun büyük ya da küçük olması hiçbir şey ifade etmez. Çünkü ileri bastığınızda ikinci slayta geçtiğinde zaten tamamen büyük, büyük bir sayfa olarak açacak. Herhangi bir çözünürlükte bozulma olmaz. Bunun içini nasıl düzenleriz ona bakalım isterseniz. Yani şöyle dört köşesine yapacak olursak logomuzun. Buraya geldiğimizde tıkladığımızda direkt yazı metni geliyor. Yazıyı renk olarak buradan değiştirebiliyoruz. Ve arkasını farklı renklerle doldurabiliyoruz. Daha sonra topun içine resim eklemek istediğimizde yine insert deyip image deyip buradan resim ekleyebiliriz. Ya da artık bizim, bizim sunumumuza uygun arka plan varsa buradan seçebiliriz. Ya da küçük logolar tarzında sembol ekleyeceksek insert'ten sembolleri seçip sağ tarafı bir pencere açılıyor. Buradan birçok çeşit var. Örneğin bunu koyacaksak şu şekilde sürükleyip bıraktığımızda gelmiş oluyor. Tabii bu beyaz olduğu için heh, bu şekilde gelmiş oluyor. Bunun da aynı şekilde büyüklük, küçüklük ve sağ solunu ayarlayabiliyoruz. Şimdi bu topu mesela doldurduk, her şeyi yazdıktan sonra ikinci slaytı yapmamız için ikinci topu şuradan bunu tekrar buraya çekip koyabiliriz. Daha sonra büyüklüğünü istediğimiz gibi ayarlıyoruz. Yine aynı şekilde içine artık slaytta bulunması gereken yazıları yazdıktan sonra örneğin bu nasıl oldu diye bakmak istiyorsak present diyoruz. Şu şekilde bir ekran geliyor. Ana menü dediğimizde şu ev işaretine tıkladığımızda birinci, ikinci top ve arka planımız bu şekilde görünüyor. Burada artık bunu büyütebiliriz, küçültebiliriz. Nasıl yapmak istiyorsak o bize kalmış. İleri bastığımızda öncelikle bir numaralı topa geliyor. Tekrar bastığımızda ikinci numaralı topa geliyor. Escape'e basınca da geri gelmiş oluyor. Örneğin bu slaytın bundan daha sonra gelmesini istiyorsak sol taraftaki menüden iki numarayı bir numaranın yerine taşıdığımızda önce bu slaytımız açılacak, daha sonra bu slaytımız açılacak. Hani araya ekleme yapmamız gerektiğinde falan bu şekilde yapıyoruz. Bir de top içine top ekleme gibi bir şey yapabiliyoruz. Örneğin şuraya bir tane daha açtık ve buna yaklaşalım. üç numaralı topumuz oldu.
Bunun içine tekrar aynı şekilde çekip koyduğumuzda bu dört numaralı top olmuş oluyor. Bir iki top daha koyalım içine. Nasıl olduğunu göstermek için. Şimdi tekrar ön izleme yapalım. F işaretine tıklayıp başa alıyoruz. Şimdi ilk buna gelecek. İleri dedik. Pardon, ilk buna gelecek. Nasıl? Heh, ilk buna gelecek. İleri dediğimizde ikinci topumuza gelecek. Şimdi üçüncü topa gelecek. Yalnız içindeki daireler de bu şekilde görülüyor. Bir daha bastığımızda üç topu tek tek takip etmiş oluyor. bir, iki, üç. Ne kadar eklediysek o şekilde oluyor. Topların yerlerini iyi ayarlamamız lazım. Mesela bu ikinci topumuzda dış çerçevenin mavisi buraya geliyor ve bu slaytta çok hoş görünmeyebilir. Bunları büyütüp küçülterek kendimiz ayarlayabiliriz. Video eklemek istediğimizde ise yine insert deyip buradan YouTube'dan video ekleyeceksek YouTube videosunu seçip buraya linkini yapıştırdığımızda koyabiliyoruz. Ama isterseniz bilgisayarınızda dosyanız varsa, hangisiydi o? Burada, buradan yapamıyoruz muhtemelen bilgisayarımızdakini. Program kurduğumuzda yapabiliyoruz. Programın üzerinden bilgisayardakini seçebilme şansımız var. Bir de şuradan custom ayarları var. Mesela buraya geldik. Şimdi bizim yaptığımız topların çerçeveleri mavi. Şu sağ taraftan atıyorum siyah seçtiğimizde geceyi. Bakın gördüğünüz gibi gri oldu. Burada birçok çeşidi var bunun. O bize kalmış nasıl bir şey yapacağımız. Yeşil oluyor, kırmızı oluyor. Font resmi değişiyor arkası. Buralar özelleştirilebilir. Peki konu konu yapacak olduğumuzda örneğin şu köşeyi yapalım. Şuradan bunu mesela silmek için de yanlışlıkla eklediğimizde delete çıkıyor ya da D T'ye bastığımızda da gidebiliyor. Atıyorum şu şekilde bir çalışma oluşturabilirsiniz. Mesela şöyle bir şey koyduğumuzda bunu tutup genişletelim. Ve buna bir başlık ekleyelim. Ekrana geldiğinde. Yani konumuz ne olsun? Organik tarım olsun. Bunu bu kısma oturttuğumuzda slide bu şekilde geliyor ve daha sonra içine buradan tekrar küçük toplar ekleyerek konunun bütünlüğünü bütününü bir yerde toplamış olabiliriz. Bu şekilde. Sistem sürekli, mesela bakın on altı on altı sıfır beşte kayıt yapmış. üç dakikada beş dakikada bir bu kaydı yeniliyor. Şu an saat on altı sıfır yedi.
Ee, anlayacağınız sürekli sürekli kaydetmenize siz gerek yok. Sistem kendisi kaydediyor. Gördüğünüz gibi tekrar kaydediliyor diyor. Ya da artık çalışmanız bittiğinde burası eğer saatle güncellenmemişse şu kayda bastığınızda günceller. Şu an dakikalar aynı olduğu için ben de güncelleme yapmıyorum. Peki yaptığınız bir hareketi geri almak için ne yapacağız? Bu disketin yanında sol tarafta geri tuşu var. Gördüğünüz gibi ekranda buradakiler yok olmaya başlıyor tek tek. Yani Prezi'nin kullanımı bu şekilde. Başka nasıl yardımcı olabilirim? Atıyorum P D F dosyaları varsa. Ha gerçi video buradan ekleniyormuş, onu göstereyim. Insert deyip burada dosyayı seçiyorsunuz. İçinde video ya da P D F olan herhangi bir şeyi seçip buraya yükleyebilirsiniz. Daha sonra geldiğinde aynı koymuş olduğumuz resimdeki gibi köşelerinden tutup büyüklüğünü, boyutunu, kenarlarını ayarlayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yapamadığınız, yardım almanız gereken bir nokta olduğunda bana danışabilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.